Ama kafamız nasıl güzel bak, nasıl güzel. <laughs> Ay, acayip bir soğuk var, acayip bir rüzgar var. Evet, merhaba millet, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Biraz sesimde hala bir gıcıklanma var ama gribi atlattığımı düşünüyorum. Bugün böyle bir enerjik bir Muhammed Guney karşınızda. Yani hafif enerjik Güney. <laughs> Hafif enerjik Güney olmadı. Hafif enerjik Muhammed Guney. Aynen. Ee, evet, hiç vakit kaybetmeden bugünkü konumuza geçelim arkadaşlar. Bugün Nagoya Kalesi'ne gideceğiz. Yaşadığım yerin en büyük ve en ünlü kalesi Nagoya Jo, yani Nagoya Kalesi. Çünkü Nagoya'da yaşıyorum. Yani Nagoya'nın en iyi şeyi, yani Nagoya gelirseniz gidilecek listesinin en üst tepesinde olan Nagoya Kalesi'ne gideceğiz bugün arkadaşlar. Normalde ben kamerayla gitmişliğim var oraya. Yani bunu direkt götürdüm. Sonra yani açık değiliz dediler. Ben de geri döndüm eve. O yüzden onun videosu yok, koymadım. Ama bugün internet sayfasına baktım ve normal bir şekilde açığız yazıyor. Böyle hayvan gibi E G açıyor. Hatta göstereyim bakın. Şimdi yalan söylüyor. Yok ne Muhammed Guneyciğim niye bakmıyorsun falan filan demeyin. Bak şimdi Nagoya Jo, tamam mı? Bunu böyle yazıyoruz. Aha bakın. Şurada. Oğlum biraz gözüküyor mu le? Şunu açayım. Bakın şurada yeşil bir şekilde E G Oçuğu yazıyor. Bakın bakın. Yapıyoruz demek bu. Bak. Yapıyoruz demek. Yani çalışıyor. Normal işliyor demek. Tamam mı? O yüzden <laughs> gideceğiz bugün. Çok yani güzel bir şeyleri çekmeyi düşünüyorum. Tam olarak planım bu. Evet. Yani bu aralar Omnitrix miydi? Omikron muydu? Yani yeni bir şey çıkmış. Ee, o yüzden yine böyle bir OHAL durumu var Japonya'da. Onu da söyleyeyim. Yani ne olacak hiçbir fikrim yok. Gitmeden göremiyoruz. Bu Google'a falan fazla güvenmek olmuyor çünkü. Evet, yani giriş konuşması böyleydi arkadaşlar. Direkt ben yola çıkmayı düşünüyorum. Yani <clears throat> evet, giriş konuşması böyle olur. Evet, giriş konuşmamız, giriş konuşmamı da yaptığıma göre artık yola çıkabiliriz diye düşünüyorum. Bu aralar Türkçe konuşamıyorum ya. Türkçe konuşacak arkadaşım yok galiba. Yok, var. Hmm. Evet arkadaşlar, kalenin o tarafına geldim. Ee, şimdi göstermek istediğim bir sürü şey var. İlk önce büyük olanı göstereyim arkadaşlar. Şimdi burası e, Aichi Taikukan dedikleri, yani Aichi Gym yok. Aichi Jimnastik yeri. Yani voleybol maçı falan yapılıyor burada. Yani ulusal voleybol maçı falan yapılıyor. Şurada kalenin girişi. Yani şuradan girip böyle şey yapabiliyorsunuz. Ben de şu an tuvalete geldim arkadaşlar. Erkekler tuvaleti. Şu <laughs> sistem böyle, yani acayip bir sistem varmış. Onu çekmek için e, gösteriyorum sizlere. Yani buraya tuvaletinizi yapıyorsunuz. Bura akıyor yani. <laughs> Yani böyle bir sistem var. Yani savaştan kalma herhalde. Yani bilmiyorum. Neyse yani, yani böyle, böyle tuvaletler de var. Yani neyse ben kaleye girmeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi yani böyle bir geniş bir alanımız var. Burada da böyle bir, ne deniyor bunlar? Duvar. İşte ne bileyim, koca koca duvarlar, taşlar falan filan var. Ölü mü lan onlar? Yani değildir. Umarım değildir. Ne acaba? Taş, taştır herhalde. Yani. Huh, evet millet, kaleye doğru yürüdüm ve şu an kalenin önündeyim. Kötü bir haberim var. Yani kötü, kötü aynen. Kötü bir haberim var arkadaşlar. Kalenin içine girilmiyormuş. Yani en yakın gelebildiğim yer burası. Yani böyle bir bankada, bankta oturuyorum. Şurada da şöyle bir kale var. Yanında da küçük bir kale var. Buraya giriliyormuş bu arada. Yani bura bir müze falan. Zaten müzenin en krallarına gittiğim için girmeye düşünmüyorum. Ayakkabıyı çıkarmaya üşeniyorum daha doğrusu. Kale burası arkadaşlar. Yani şöyle. Bunun içine girmeyi düşünüyordum. Girilmiyormuş. Ama yandakilere giriliyormuş. Yani böyle devam ediyor falan. Yani buralara girmeyi düşünmüyorum bu arada. Onu da söyleyeyim. Ee, içeri asansör yapıyorlarmış arkadaşlar. Kalenin içine. Engelli insanlar için. Ee, o yüzden de yani içeri giremiyormuşuz. Tadilat varmış hala. Hmm. Arkadaş bunu girişte söylesenize bana ya. Ne yapsam acaba? Giremiyoruz arkadaşlar. En iyisi yani en yakını burası. Yok, çok yakın oldu. Yani bu, bu yani burası. Buradan böyle izliyorsunuz falan. Ha şöyle Instagram, şöyle Instagram, Instagram fotosu falan çekiyorsunuz falan filan. Ha. Evet sevgili e, Muhammed Guney vlog izleyenleri, e, eğer buraya kadar izliyorsanız gerçekten tebrik ediyorum. E, kalemiz kapalıydı. Evet, gördüğünüz gibi asansör yaptıkları için kale kapalıydı. Yani kapalı dediğim, kalenin etrafını dolaşabiliyoruz. Müze falan filan var ama main olan kaleye giremiyoruz arkadaşlar. Yani bir dahaki sefere artık üçüncü gelişim yok, dördüncü gelişim olacak artık. Yani yapacak bir şey yok yani. İnsan bir internet sayfasına yazar.
Yani asansör yapıyoruz. Kalenin içine girilmiyor. Ama yanına girebilirsiniz. İnsan bir şunu bekliyor. Yani hayvan gibi böyle iki satırlık bir şeyi yazmaları lazım. Ya da ben göremedim. Yani olabilir. Neyse, evet, normal bir monoton hayatıma dönüyoruz arkadaşlar. Tekrar Muhammed Guney e, monoton hayatına döndük. E, ne güzel kale maleye gezecektik ama o yapacak bir şey yok artık. Ben öğlen yemeği yemedim. Onu yemek istiyorum. Eve gidip öğlen yemeği yiyeceğim. Yani normal bir insan olarak. Çok böyle YouTube'luk bir içerik değil. Ama yapacak bir şey yok. İçeriğim az önce patladı. Neyse, evet, yani çok fazla konuşmaya gerek yok. Ben öğle yemeğimi yiyeceğim. Öğle yemeğimi de göstermek istiyorum sizlere. İlk defa. İlk defa değil. Ama olsun, çaktırmayın, ilk defa. Ay. Evet millet. Öğle yemeğime hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü öğle yemeğimi sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir seven eleven'dan aldığım salata bu. Böyle seven eleven, evet, mini marketten aldığım. Yani bunların hepsini mini marketten aldım. Ee, Japonya'da onigiriden başka şeyler de var arkadaşlar. Onu göstermek <laughs> istiyorum sizlere. Şöyle bir salatamız var. Bol proteinli yazıyor üstünde. yirmi dört nokta sekiz gram protein var. Öyle. Yumurta, brokoli, tavuk. Artı şöyle bir Kore kimchi dedikleri, kimchi mi? Bilmiyorum. Yani çok çok Türkçe falan, Korece falan, Türkçe, Korece nasıl söyleniyor bilmiyorum. Kimchi yazıyor. Kimchi'dir herhalde. Şöyle lahana, acılı lahana arkadaşlar. Şöyle seksen gram bir şey. Artı bir de şöyle tavuk. Normal. Böyle elle ayrılmış tavuk arkadaşlar bu da. Yani bunda da tavuk, bunda da tavuk. Ee, toplam kırk gram falan protein yediğimi düşünüyorum bu öğlen yemeğinde de. Şöyle cart diye açıyoruz. Şöyle açtık. Şu ayrı. Bakın. Şurası ayrı bir şey. Plastik. Şurası ayrı bir plastik. Yani bildiğin ot üstüne koymalık şeyler. İçinden de şöyle sosu çıkıyor. Salata sosu. Bunu böyle üstüne döküyoruz. Ya arkadaşım üstüme dökülme. Onun üstüne değil. Bunun üstüne dökül. Aynen. Şöyle üstüne döküyoruz. Tamam mı? Bunu böyle hop headshot. Böyle yaptık. Artı bir de şu tavuk var ya. Gördüğünüz tavuğu aldık. Açtık. Çöp. Şunu da şöyle üstüne cart. Evet, tavuk. Double tavuk oldu. Şöyle bakın. Cart. Sonra chopstick'imiz var. Aldık. Bunu da açalım. Bunu da açalım. Acılı üstüne sıçrama. Şöyle acılı lahana mı ne deniyor mu? Kabets, kabets var. Şiran. Kabets'in ne olduğunu bilmiyorum. Türkçesini. Lahanadır. Lahana acılı. Böyle kırmızı kırmızı. Bu kadar. Evet, öğle yemeğim bu. Yani her zaman öğle yemeğim böyle değil. Böyle olursam fit bir vücudum olur ama yani işte elimden gelene kadar. Bu arada dün pizza yedim. Onu da <laughs> söyleyeyim.
Aa, ben Tokyo Revengers'ın son bölümünü almayı unuttum arkadaşlar. Yemeği yiyeyim, onu almaya gidelim bari. Aynen. Tokyo Revengers'ın yirmi beşinci bölümü çıktı. Yani manga olarak. Onu alayım. My Hero çıktı mı acaba? otuz üç. Ne diyordu la o? İkinci ayın beşinde mi ne çıkıyordu galiba? Neyse ben Tokyo Revengers almaya gideceğim bundan sonra. Yani bakın. Hayat akıyor yani. Kaleye gideydik iyiydi aslında da. Neyse, neyse bundan sonra bunu yiyeyim. Tokyo Revengers almaya gidelim arkadaşlar. Ondan sonra spor salonuna gidelim. Gün biter. Yani güzel bir gün. Lan bunu da arkadaşım. Bakın bu nasıl ağzıma sokayım ben ya. Evet millet, burası benim her zaman geldiğim kitapçı. Ya bu niye yanıyor arkadaş? Işıklı mışıklı oldu telefonum ya. Evet, burası benim her zaman geldiğim kitapçı arkadaşlar. Buradan Tokyo Revengers'ı alacağım. Evet arkadaşlar, mangayı alabildim. Tokyo Revengers'ın yirmi beşinci şeyi şöyle. Evet, zaten bilenler biliyordur. Doraken Kun var bugün. Bu kapakta Dorakenciğimiz var. Ben bundan sonra spor salonuna gideceğim arkadaşlar. Ee, yani spor salonunda da içeride de video çekmek yasak olduğu için videoyu burada bitirmek istiyorum. Yani başka yapacak bir şeyim yok lan. Lan şey neredeydi acaba? Bir dakika. Ara şu şaka. Ah kurka. Buldum. Ha. Şey bulduk. Yani evet biraz böyle e... Ha, okey. Tamam, sorun yok. Şimdi ben buradan nasıl çıkacağım? Ha? Dobişkolar. Beni araya alır mısınız? Beni, yani kimse araya almaz. Bunlar Japon. Lanet olsun dostum. Beni alabilir misin? De alacağım beni. Alacağım beni. Ben alacağım yoksa ben bineyim. Alayım önce koçuşumatlar orayı time. Beni al. Ah ino. Arigato, arigato. Yemin ediyorum işte çocuklu babalı baba ya. Yemin ediyorum baba ya. Thank you bro, thank you.
Evet, neyse arkadaşlar, şöyle çok boş yaptım. Daha doğrusu yani e, park yerinden çıkmaya çalışıyordum. Ben bundan sonra dediğim gibi spor salonuna gideceğim. Sonra yapacak bir şeyim yok. Yani normal evde yatış. Yani normal tipik bir insan gibi. E, belki şu aldığım mangayı okurum diye düşünüyorum. Evet, bugünkü videomuz biraz böyle bir saçma bir video oldu arkadaşlar. Saçma demeyelim. E, plan dışı şeylerin geliştiği, yani tipik bir e, hayat diyelim. Yani plan dışı şeyler oluyor. Yani hayat sonuçta bu. Günlük gibi e, kullandığım bir YouTube kanalı olduğu için yani ben alıştım artık. Sizler de alışmışsınız diye düşünüyorum. Bu videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.